Çoklu filamentli üç boyutlu yazıcı piyasası kızıştıkça yeni ürünler çıkmaya devam ediyor. Creality daha önce K iki Plus Combo isminde gayet güzel, çok başarılı bulduğum bir yazıcı çıkarmıştı piyasaya. Şimdi de açık kasa olarak Hi Combo'yu çıkardı. Çok uzun zaman önce reklamlarını yapmaya başlamışlardı. Birkaç ay önce Türkiye'ye geldi. Birkaç aydır elimdeydi. Bazı yazılımsal problemleri olduğu için videoyu çekmeyi biraz bekletmiştim. Yazılımla ilgili problemler çözüldü. Bakalım Creality Hi Combo bizlere neler vaat ediyor? Parasını hak ediyor mu? Benzer diğer markaların ürünleriyle yarışabilecek mi? Birlikte göz atalım. Öncelikle makineyi açarken, kurarken ve kullanırken hissettiklerimden bahsedeceğim. Sonra özelliklerinden bahsedeceğim. En sonunda aldığım baskıları alırken neler hissettiğimden, nelerle karşılaştığımdan detaylıca bahsedeceğim. Öncelikle kutuyu açtığımda içinin çok derli toplu olduğunu, kutu tasarımının çok iyi olduğunu söylemekte fayda var. Gün geçtikçe bütün markalar bunu iyileştiriyor. Creality de iyileştiriyor. Bunun dışında kurulum konusunda da açık kasa yazıcılarda gördüğüm en kolay kurulan makine bu oldu. Şurada iki tane, bir de burada toplam altı tane vidayı sıktıktan sonra makine geri kalan her şeyi kendisi otomatik yapıyor. Bir de kabloları şöyle kaymasın diye bir iki yere yerleştirme gibi ufak şeyler var. Şurayı bile böyle klipsli yapmışlar, şu filament tutucuyu. Klipsle tık diye takıyorsunuz. Oluyor. yüzde doksan beş oranında kurulu geliyor diye zaten bunun reklamını da Creality yaptı. Kutudan bahsetmişken içinden bir filament makarası çıkmıyor. Sadece test etmek için çok az bir filament çıkıyor. İçerisinde birkaç tane dilimlenmiş G-kod var. Onları basacak kadar test filamenti çıkıyor. Hem maliyeti azaltmak hem de kargoyu küçültmek ve kargo ağırlığını azaltmak için yapılmış olabilir. Makineyi merak edenler için alt kapağını söküp sizlere de göstermek istedim. İçerisinde fan bulunmuyor. Güç kaynağının içinde de görebildiğim kadarıyla fan yok. Dolayısıyla çok sessiz bir makine olmasını bekledim daha çalıştırmadan önce açtığım için. Gerçekten de öyle. Şu an makine açık, sıfır ses var. Çalışırken kendi soğutma fanlarını açtığında tabii ki bir miktar ses geliyor ama işi bittiğinde bu kafa kısmı soğuduğunda tamamen sessizleşiyor. Bu gayet güzel bir özellik. K bir Max'te de bu özellik vardı. Bu tip olan makineleri gerçekten beğeniyorum. İşlemi bittikten sonra ses yapmasının bir anlamı yok. Genel olarak makinenin da diğer hızlı makinalara göre, özellikle Creality'nin diğer hızlı makinalarına göre çok daha sessiz olduğunu söylemekte fayda var. Çalışma sesinin kırk sekiz desibel olduğu dokümanlarda gösterilmiş. Diğer Creality makinalara baktığım zaman bunun çok daha sessiz olduğunu hissediyorum. Özellikle benzer hızlardaki hem açık hem de kapalı kasa eski makinalara göre ciddi oranda ses iyileştirmesi olmuş. Ayrıca devre kartının tasarım ve kablolamasını da çok başarılı, çok profesyonel bulduğumu söylemeliyim. Şöyle ilk göz attığımda X ekseninde lineer ray görüyorum. Y ekseninde metal tekerlekli bir yapı kullanılmış. Z ekseninde de çift vidalı mil gözüküyor. Dolayısıyla bu bir bed slinger makina. Yani Core X Y, zaten değil, Core X Z de değil. Dolayısıyla burada Ender üç versiyon üçten ziyade C R on S E'ye bu anlamda daha çok benzediğini ve hız anlamında da benzediğini söylemek mümkün. Ender üç versiyon üçte altı yüz milimetre bölü saniye hızı görürken bu makinede beş yüz milimetre bölü saniye hızda kalıyoruz. İvmelenmesi de yirmi bin yerine on iki bin. Dolayısıyla burada daha önce yaptığım testlerde yaklaşık yüzde on altı civarında altı yüzlük makinelere göre daha yavaş olduğunu söylemek de mümkün. Makineyi ilk açtığımda İngilizce ve Çince seçenekleri vardı. Kalibrasyonları tamamladıktan sonra hemen güncellemek ister misin diye ekranda çıktı. Güncelledim. Türkçe de geldi. Türkçesinin de düzgün olduğunu söyleyebilirim. Makinenin üzerinde hem uzaktan görüntülemek için hem de timelapse yapmak için bir kamera var. Kameranın yanında küçük bir ışık var. Müthiş oranda yeterli değil ama en azından zifiri karanlıkta bile baskı güzel mi değil mi diye görmek için yeterli. Timelapse yaparken böyle çok güzel renkli çıkaracak kadar yoğun bir ışık değil ama hiç yoktan iyidir. Bir de kameranın üzerinde küçük bir kapak yapmışlar. Böyle gizlilik kapağı gibi. O detay da hoşuma gitti. Timelapse görüntüsü aldım. Timelapse görüntüsünün çok kaliteli, çok yüksek çözünürlüğü olduğunu söyleyemeyeceğim. Ama hem makinenin baskı yaparken neler yaptığını görmek hem de böyle katmanların nasıl ilerlediğini hızlıca görmek anlamında hem timelapse hem de uzaktan izleme fonksiyonu güzel çalışıyor. Creality Cloud uygulamasından aynı ağda değilsem bile dünyanın öbür ucuna da gitsem rahatlıkla izleyebiliyorum makineyi. Bir problemle karşılaşırsa zaten uyarı veriyor. Karşılaşmazsa bile ben gözümle görürsem de makineyi durdurabiliyorum. Bunlar güzel özellikler. Dilimleyici olarak hem Orca Slicer hem Creality Print kullandım. Orca Slicer'da dilimlerken dilimleme süresini bayağı bir yanlış verdi. Creality Print gerçeğe çok yakın verdi. İkisiyle de test yaptım. İkisiyle de baskı aldım. İkisini de kullanmak mümkün. Wi-Fi'den yükleme hızının da güzel hissettirdi bana. Dilimlediğim şeyler böyle çok hızlı bir sürede makineye aktarıldı. Daha önce kullandığım başka makinelerde veya başka dilimleme yazılımlarında çok daha uzun süreler gördüğümü hatırlıyorum. Ya Wi-Fi modülünü iyileştirmiş olabilirler ya da benim dilimlediğim bütün modeller çok daha az yer kaplıyor olabilir. Ama bu konuda bence bir iyileştirme var. Bu aralar ofisin bulunduğu yerde bir trafo çalışması var. Dolayısıyla elektrik çok sık gidip geliyor. Birkaç tane baskımda da elektrik gidip geldi. Devam ettim. Herhangi bir problem yaşamadım. Böyle katmanlarda da bir çizgi, görsel açıdan bir bozukluk olmadı. Elektrik gidip geldiğinde devam etme özelliğinin güzel olduğunu da söylemek mümkün. C F S modülünü aldığımızda da dört filamentle kullanabiliyoruz. Bu C F S modülünden üç tane daha alırsam toplamda on altı filamentle aynı anda, yani toplamda on altı renkli baskı alabiliyoruz. Buna da destek veriyor. Şurada bir parça var. Oraya bir tane C F S modülü taktım. üç tane daha port var orada. Bunları ayrı ayrı alıp on altı filamentle baskı almak gayet güzel. C F S modülünün üzerinde de, makinenin üzerinde de R F I D okuyucu var. R F I D özelliği olan filamentleri makineye burada kullanacaksak şuraya hemen filamenti okutup buraya asıyoruz. Filamentin rengini, cinsini, hangi hızla, hangi sıcaklıkla basılacağını makine öğrendiği için çok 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 daha güzel sonuçlar alabiliyoruz. Ama bu filamentler biraz daha pahalı. Dolayısıyla kullanmak şart değil. Benim burada gördüğünüz gibi R F I D'li olmayan bir sürü filamentim de var. Onları kullanmaya devam ediyorum. C F S modülü de aynı şekilde doğrudan içine koyduğumuzda filamentlerin tamamını R F I D'li ise tanıyor. Bunlar güzel özellikler ama dediğim gibi bu özellikler için bir miktar fazla daha pahalı filamentler almamız gerekiyor. Şimdi gelelim C F S meselesine.
C F S modülünün renk değiştirmesiyle ilgili gayet güzel çalıştığını söylemek mümkün ama genel olarak bütün renk değiştirme modülleriyle ilgili sizleri uyarmam gereken şeyler var. Bunlardan bir tanesi, bayat filament koyduğunuzda normalde buradan verdiğinizde kırılma ihtimali çok düşük. Çok eski filamentlerle ben baskı alabiliyorum. Baskı sırasında kırılmıyorlar. Baskı bittikten sonra kırılıyorlar genellikle. C F S modülünde veya bunun benzerinin diğer marka modellerinde, işte A M S veya Ace Pro adına ne dersek diyelim. Uzun bir borudan geçtiği için ve sürekli gir çık böyle çekme işlemleri yapıldığı için bayat filamentlerde daha kırılgan olduğu için buralarda problem yaşama ihtimalimiz çok yüksek. Ben denedim. Şu filamentin aynı renginin eskisi vardı bende. Uzun zamandır açıktaydı. İlk koyduğumda kırıldı. Daha sonrasında başka bir markanın gri bir filamentiyle baskı alıyordum. O da taze olmasına rağmen sıkıştı. Bir yerden çekerken sıkıştı. Daha doğrusu C F S modülü makarayı sararken dolandı. Belki tam olarak buraya sığmamış olabilir ya da biraz büyük gelmiş olabilir. Onu bilemeyeceğim. C F S modülünün desteklediği filamentlerin çapı ve genişliği ile ilgili de bilgileri şu an ekranda sizlerle paylaşıyorum. Oraya bakarak bu C F S modülünün hangi filamentleri destekleyip desteklemediğini görebilirsiniz. Benim size tavsiyem, çok filamentli makine aldığınızda muhakkak o markanın taze filamentlerini almanızı tavsiye ederim. Bu birincisi. İkincisi, karton makaralı filamentler C F S modülü için uygun ama eski tip karton fila-, e, makaralı filamentlerin kenarlarında böyle bir yapışkan olmuyor. Düz bir karton kesilmiş gibi oluyor. Onlar kesinlikle uyumlu değil. Yeni çıkan Creality'nin de yeni çıkardığı karton makaralı filamentlerde buraya böyle bir yapışkan sürüyorlar. Dolayısıyla daha sağlam oluyor. Ona rağmen makaradan çıkarken eğik olan filamentler de olabiliyor. Yani makara çok vakumlanmış olabiliyor veya taşıma esnasında şuraları biraz bükülmüş olduğu için problemler yaşanabiliyor. Dolayısıyla yamuk olan filament makaralarını C F S modülüne koymayın. Bayat filament ilk etapta en azından kullanmayın veya filament kurutucu gibi şeyler kullandıktan sonra belki deneyebilirsiniz. Ama ilk etapta yapacağınız testlerde Creality'nin kendi filamentlerini ve taze, daha yeni açtığınız filamentleri kullanmanızı tavsiye ederim. Dolayısıyla çok az problem yaşayarak çok renkli baskı dünyasına adım atabilirsiniz. Bu arada her türlü filamenti de C F S modülüyle kullanacağız diye bir şey yok. Üzerinde yazıyor ama genel olarak T P U gibi çok esnek filamentleri C F S modülünde kullanamayacağımızı da bilmemiz lazım. Çünkü filamenti iteklediğimizde esnek filamentler bu borunun içinde çok rahat ilerleyemiyor olabilir. O sürtünme kuvveti de biraz daha yüksek T P U'nun. Dolayısıyla T P U basmayacağımızı da bilmemiz lazım. T P U ile basmak istiyorsak da C F S yerine kendi filament tutucusundan basmayı deneyebiliriz. Baskı hacminden bahsedecek olursak yirmi altı santimetreye yirmi altı santimetreye otuz santimetrelik bir baskı hacmi var. Bu da aslında daha önceki Ender üç versiyon üç veya C R on S gibi yirmi ikiye yirmi iki çarpı yirmi beş gibi bir hacimden biraz daha büyük. Tablalara doğru bir kayma var diyebiliriz. Bence de yirmi ikiler biraz az kalıyordu. otuzları da üretmek biraz maliyetli ve oradaki sağlamlığı korumak da zor oluyordu. Örneğin buradaki lineer çubukların boyu uzadıkça problem yaşanma ihtimali artıyordu. O yüzden yirmi beş yirmi altı santimler bence de gayet makul gözüküyor. Makinenin dokümanlarını incelediğimde desteklenen filamentler arasında A B S bile var, T P U yok. Açık kasa makinede A B S basmak çok mantıklı değil. Çok küçük şeyler belki basılabilir ama böyle büyük parçalar basıldığında kesinlikle esneme yapıp çıkacaktır. Hatta tabloya iyi yapışmayacaktır. Tabloya çok iyi yapıştırıcılar sürseniz bile esneme yapacaktır. Dolayısıyla A B S ve A S A'yı açık kasada hiçbir makinede basmanızı kesinlikle tavsiye etmem. Ama T P U'nun listede olmaması bana biraz garip geldi. C F S modülüyle T P'yi kullanamıyoruz ama buradan kullanabilmemiz lazım. Açıkçası ben de test etmedim. Bunu biraz geç fark ettim videoyu hazırlamaya çok yakınken. Instagram hesabımdan bir test yapacağım ve onu da sizlerle paylaşacağım. O yüzden takip etmek istiyorsanız da Instagram hesabımı buraya bıraktım. Tabla sıcaklığı yüz dereceye kadar ısınıyor. Nozül sıcaklığı da üç yüz dereceye kadar ısınıyor. Ortalamanın üstünde değerler bunlar ama çok daha yüksek ısılara çıkan makineler var. Genellikle bunlar kapalı kasa oluyor, açık kasa olmuyor ama üç yüze yüzün iyi bir derece olduğunu söyleyebilirim. Endüstriyel filamentlerin de birçoğunu bu sıcaklıklarla basabiliyoruz. Direct Drive tipi bir extruder'la geliyor ve hızlı değiştirilebilen üç metalli bir nozul yapısı bulunuyor. Bu nozüllerin sağlamlığı ve dayanıklılığı yüksek olduğu için tercih edilebilir. Tabla seviyelemeyi tamamen otomatik yapıyor. Dolayısıyla başlangıç seviyesindeki kişiler için de çok makul bir makine olduğunu söylemek mümkün. Dediğim gibi altı tane vidayı sıktığımızda makine tamamen çalışmaya hazır hale geliyor. Kendisi bütün kalibrasyonlarını, bütün testlerini yapıyor. Doğru filamenti veriyorsak ve doğru ayarları yapıyorsak makine ile ilgili problem yaşama ihtimalimiz çok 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 düşüyor. Eğer bu konularda çok endişeliyseniz de R F I D etiketli filament alırsanız muhtemelen hata yapma ihtimaliniz çok az kalır. Sadece işte modele destek koydum mu koymadım mı gibi bazı kullanıcı hataları geriye kalıyor. Neredeyse her şeyi otomatik bir şekilde çözebiliyoruz. Filament bittiğinde veya koptuğunda algılayan sensörlerin yanında bir de filamentin tıkandığını anlayan ayrı bir sensör var. Filamenti tanıyan dediğim gibi R F I D sensörü de var. Dolayısıyla burada yine bazı şeylerde geliştirme yapılmış, problem yaşama ihtimallerimiz azaltılmış. Ekranındaki iyileştirmeye bayıldım. Bu katlı bir şekilde geliyor. Ekran montajı normalde çoğu makinede daha sonradan yapılıyor. Bunda montaj yapmaya da gerek yok. Ekran takılı bir şekilde geliyor. Hem yana hem yukarı aşağı açısı değiştirerek kullanılabiliyor. Küçük, yeterli bir ekran. Makinenin Wi-Fi özelliğinden bahsetmiştim. Hem kendi ağımız üzerinden hem uzaktan dilimleme yaparak makineye baskı gönderebiliyoruz. Örneğin makineyi ben burada açık bıraktığımda, evime gittiğimde evimden dilimlediğim şeyi buraya gönderip baskı almaya başlayabiliyorum. Bunlar güzel özellikler. Buna ek olarak bir de U S B portu var. U S B portunu da sadece şeyde kullandım. İçindeki timelapse videoları U S B'ye aktardım. Oradan izlerken kullandım. Bunu da dediğim gibi şeyden de alabiliyoruz aslında. Creality Cloud'dan da o görüntüleri kendi telefonumuza indirip izleyebiliyoruz. U S B kullanmamıza neredeyse hiç gerek kalmıyor. Ürünün fiyatını ve teknik özelliklerini merak ediyorsanız aşağıya fabrolab linki bıraktım. Fabrolab'da sadece bizzat test ettiğim, memnun kaldığım Yedek parçası, teknik servisi, distribütör desteği gibi şeyleri iyi olan ürünleri satışa koyuyoruz ve sizlerin hizmetine sunuyoruz. Baskılardan bahsetmeden önce şu filament atığı konusuna bir tekrar girmekte fayda var. Bu makinenin filament atığıyla benzer şekilde filamenti keserek filament değiştiren bütün makinelerin atık seviyesi aslında aynı. Burada markaların birbirine karşı ciddi bir üstünlüğü veya dezavantajı yok. Bu tarz olan makineler böyle filament atığı üretiyor. Ama filament atığını azaltmanın da birçok yöntemi var. Ondan da bahsedeceğim. Örneğin şunu basarken çıkan filament atığına ben bu işin içinde yıllardır olan birisi olarak ben bile inanamadım. İnanılmaz bir filament atığı ortaya çıktı. Ama burada şöyle güzel bir şey var. Ben bundan bir tane de bassam, tablayı tamamen doldurup yirmi tane de bassam atık miktarı değişmeyecekti. Dolayısıyla seri üretimde, çoklu üretimde filament atığının daha ihmal edilebilir noktalara geldiğini görüyoruz. Veya renkli kısımları ayırıp birkaç parçaya bölüp burada olduğu gibi yani ayak kısmıyla gövde kısmını ayırdığımızda da atık miktarı azalabiliyor. Buna ek olarak içlerin değil de sadece dışında bir katman filament rengi değiştir dediğimizde de atık miktarı ciddi oranda azalabiliyor. Katman kalınlığı artırdığımızda atık miktarı azalabiliyor. Atığın en büyük sebebi filamentin değişimi. Tek bir katmanda birden fazla filament varsa iki, üç, dört ne kadar çok katman varsa o kadar çok atık çıkıyor. Çünkü içerisinde filamentin bıraktığı renk oluşmasın diye bayağı bir miktar eriterek dışarı atıyor. Bu hem zaman alıyor hem de filamentin tekrar bu borudan çekilip C F S modülüne sokulması, yeni filamentin gönderilmesi de ciddi oranda zaman alabiliyor. Dolayısıyla hem zaman anlamında hem de malzeme anlamında ciddi kayıplar yaşıyoruz. Ama dediğim gibi bunu çok fazla yaptığınızda hem zaman hem de malzeme atığı konusunda azaltabiliyorsunuz ve azaltmak için de bir sürü yöntem var. Ben bu optimizasyonların hiçbirini yapmadan bu baskıları aldım ki size biraz da fazla atık göstermek istedim. Örneğin o atık kısımları içerisindeki dolguya akıtma gibi yöntemler var veya farklı yöntemler var. Atık miktarını azaltmanın ayarları vesaire var. Bunları siz araştırarak bulabilirsiniz ama en azından böyle bir konudan haberdar olun diye anlatmak istedim. Eğer şöyle daha basit bir şey yapıyorsanız veya şuradaki kedi modeli gibi daha basit sadece yüzeysel bir şey yapıyorsanız çok az atık çıkıyor. Veya şu gemide o kadar çok atık az atık çıkıyor ki e, kale almaya bile değer değil. Ama sürekli bir renkler değişiyorsa şuradaki gibi her katmanda renkler değişiyorsa iş çığırından çıkabiliyor. İnanılmaz fazla atık çıkabiliyor. Mesela yine şu havuç kısmında bunu elle boyamıştık. Yeşille geçmesi için önce turuncuyu bitiriyor. Bir kere filament değiştiriyor. Daha sonra yeşile geçecek olsaydı yine çok az bir atıkla bunu halledebilecektik. Boyayla uğraşmayacaktık. Boyadan da çok daha güzel gözükecekti. Dolayısıyla bu tip modellerde inanılmaz yüksek performanslı çalışırken bu tip daha karmaşık modellerde atık miktarına daha fazla dikkat etmek gerekiyor. Şimdi gelelim baskılara. Baskıları alırken ilk önce şunun baskısını aldım. Eski bayat yaklaşık bir buçuk yıldır açıkta duran Creality'nin kırmızı Hiper P L A filamenti. İnanılmaz pürüzsüz çıktı. İnanılmaz pürüzsüz çıktı ama her baskı bu kadar pürüzsüz olacak diye bir şey yok. Dümdüz bir şey olduğu için gayet hızlı bir şekilde çıktı. Burada tabii G-kod'un falan da etkisi var. Makinenin içine yüklenen bir G-kod'tu bu. Makinenin içine yüklenen G-kodları fabrika çok iyi optimize ettiği için bizim ayarladığımızdan daha iyi sonuçlar verebilir ama diğer baskılarda da çok güzel sonuçlar aldım. Özellikle Creality'nin filamentiyle bastığım baskılar çok daha güzel çıktı. Burada Creality'nin filamentiyle basmadığım sanırım bir şu griler var. Sanırım şu kırmızı Creality'nin filamentiyle basılmadı. Bu gri de başka bir markayla basıldı. Şu filament de başka bir markanın filamentiyle basıldı. Diğerlerinin tamamı Creality marka filamentlerle basıldı. Bir de şu gemi. O başka bir markanın filamentiyle basıldı. Creality'nin filamentleriyle basıldığında makineler de Creality olduğu için, bütün ayarlar da Creality filamentlerine göre yapıldığı için bir miktar daha güzel sonuç aldığımızı söylemekte fayda var. Diğer marka filamentlerde de birkaç tane ayar yaptıktan sonra güzel sonuçlar tabii ki alınabilir. Şuna baktığımız zaman pürüzsüzlük muazzam seviyede. Creality'nin Rainbow P L A'sı ile alındı bu baskı. Sonra yine burada Rainbow'larla aldığım diğer baskılar var. Çocuklar bunlarla oynamayı çok seviyor. beş aylık ikizlerim var. İnanılmaz bayılıyorlar böyle ses çıkaran ve hareketli oyuncaklara. Oyuncağa para vermiyoruz. Oyuncaklarımızı kendimiz üç boyutlu yazıcılarla yapıyoruz. Özellikle böyle Rainbow gibi filamentlerde görselliği de yüksek olduğu için bayağı iyi iş görüyor. Yine şuradaki ejderhanın detaylarına baktığımız zaman detaylarının çok iyi çıktığını, buradaki yüzeylerin oldukça pürüzsüz olduğunu, dünya standartlarının üzerinde olduğunu söylemek mümkün. Yine buradaki benchleri şöyle incelediğim zaman da baskının gayet güzel olduğunu, sadece şurada birazcık deforme olduğunu ama bunlar on dört dakikalık benchler olduğunu tekrar hatırlatmakta fayda var. Şuralarda ufak sarkmalar olduğunu ama genel olarak baktığımda yüzde doksan dokuz oranında gayet iyi bir bench olduğunu söylemekte fayda var. Yine şuradaki ejderhalı kutu modeli gayet güzel. Şunu başka bir makinayla basmıştım. Bunu bununla bastım. Detayların çok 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 pürüzsüz, güzel olduğunu söylemekte fayda var. Bu arada hiçbir sıcaklık testi veya hız testi gibi ekstra bir test yapmadım. Aldığım filamentleri ortalama ayarlarla girip ortalama hız ayarlarıyla baskı alarak sizlere göstermek istedim. Çok daha güzel baskılar almak da mümkün. Yine şurada aldığım baskılara bakacak olursak ki sıfır nokta iki milimetre katman kalınlığıyla aldığım bütün baskıları detayların gayet güzel olduğunu, üzerindeki yapının, doku yapısının da gayet güzel çıktığını söylemek mümkün. Aslında bunu yeşil basacaktım ama yeşil taze filamentim kalmadığı için altın rengiyle bastım. Böyle de bence fena olmadı. Şöyle bir genel özetleyecek olursam makinenin görselliğinin, kullanışlılığının çok arttığını söylemek mümkün. Mesela burada bir vida elime denk gelmiyor. Makineyi taşırken elime yağ gelme ihtimali yok. Ekranı katlanabilir, bir yere götürürken sağa sola çarpıp kırma ihtimalim yok. Ekranın açısı ayarlanabiliyor. Dolayısıyla işte boyunuz farklı olabilir, masa yüksekliğiniz farklı olabilir. Kullanım kolaylıkları gerçekten güzel. Sessizliğinin artmış olması beni çok mutlu etti. Ses konusunda, fan sesi konusunda biraz hassas olduğumu söylemem lazım. Bunun dışında on altı renge kadar ya da on altı farklı filament türüne kadar aynı anda baskı almak gayet güzel bir şey.
üç yüz derecelik bir nozül, yüz dereceye kadar ısınan tabla, endüstriyel filamentlerin de büyük bir kısmıyla uyumlu olduğu için bu makinayla açık kasa bile olsa çok sağlam filamentler basmak mümkün. Özellikle H T P L A ya da H T P G gibi yüksek ısılara dayanan malzemeleri de bunlarla basabiliyoruz. R F I D etiketinin hem üzerinde hem C F S modülünde olması da gayet güzel. Problem yaşamak istemeyen ama bir miktar daha pahalı filamentler almaya gönüllü insanlar varsa da bunları kullanarak çok daha rahatlıkla baskı alabilir. Genel olarak Hi Combo'yu beğendiğimi söyleyebilirim. İlk çıktığı zamanlarda bazı baskılarda pürüzsüzlükle ilgili endişeler vardı. Ben de uzunca bir süre bu makineyi açmamıştım videosunu çekmek için. Bu problemler çözülsün sonra çekeyim demiştim. Geçtiğimiz bir iki ay içerisinde yeni bir sürü güncelleme geldi ve şu an makine piyasada piyasayı sallayacak seviyede kaliteli, düzgün, stabil hale geldi. Dolayısıyla bu saatten sonra alacağınız Hi Combo'larda bir problem kalmadığını kendi yaptığım testlerde söyleyebilirim. Eğer Hi Combo almak isterseniz aşağı bıraktığım linkten alabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.